Abicim bak.
Gel gel gel. Sen gençsin biraz, e, yani emekliye benzemiyorsun ama.
Türkiye'de bak şunu söyleyeyim.
Emekliyim, emekli.
Aa, gerçekten mi?
Evet.
Ben seni genç sandım ya.
Evet. Genç, o teşekkür, teşekkür ederim.
Daha emekli emekli olmadın sandım ben seni.
Evet, teşekkür ederim.
Emekli maaşlarına yapılan zamları soruyoruz. Ne diyorsun?
Mükemmel. Daha tam belli değil ki.
He?
Zamın ne olduğu belli değil ki daha.
Yüzde yirmi beş.
Fakat refah payı verecek. Daha ne olduğu belli değil ki. Daha tam oturmamış ki.
Ya diyelim işte üstüne bir tık daha verildiğini kabul edelim.
E iyi. Daha ne verecek o?
İyi mi diyorsun?
İyidir tabii.
He?
İyidir.
Yeter diyorsun.
Yeter tabii. Allah Allah bir Rizeliyiz.
Rizeliyiz değil mi? Rizeliyiz.
Evet.
Eyvallah. Evet.
Evet. Sen istemiyorsun. Sen emekli misin?
Ben emekliyim.
İstemiyorum. Gör, iyi değil mi yani?
Ben ben hiç verilmesin istiyorum.
E ne yiyeceğiz?
He?
E o zaman
Ne yiyeceğiz?
Hiç verilmesin. Ben razıyım.
Ne yiyeceğiz abi? Sen o zaman durumun iyi.
Yeter ki reis başımızdan inmesin abi.
Senin
Ben ben hiç istemem.
inmez Allah'ın izniyle.
abi bak
O inmez.
Ben istemiyorum.
bundan iyisi bak ben hiçbirini kötülemedim, söylemiyorum da.
Onu indiremez kimse.
Bundan iyisi gelmez. Gelse de yapamaz.
Değil mi?
Yapamaz.
Neden bundan iyisi gelmez? Yani bu ülkede, bu ülkede, bu ülkede, bu ülkede reis eyvallah.
Abi adam abi neden bak ha ha.
Cumhurbaşkanımız bizim.
Evet.
Gelmez bundan böyle bir lider.
Fakat böyle bir lider, böyle bir insan gelmez mi abi?
Gelmez. Gelmez.
Gelemez ve gelse de yapamaz.
Gelmedi ki. Gel, görmedin mi gelenleri?
Abi tamam da yani bu
Yapamaz.
Niye abi bir dakika?
ülkede
Abi bir dakika ya.
Niye dayı gelmesin bir dakika? Niye gelmesin dayı?
Ya abi yok abi.
Efendim?
Niye gelmesin dayı?
Geleni gördük oğlum, ben ne oy verdim.
Hayır, gelenleri görmedin mi?
Bir saniye, niye gelmesin dayı?
Ama gelenleri
Abi bak
şöyle şöyle gelir misin?
görmedin mi?
düzeltemez.
Öyle geç yan tarafa öyle
Şöyle gelir misin?
Hayır, hayır, niye gelmesin?
el hareket etme bak.
Düzeltemez, düzeltemez, düzeltemez.
Niye gelmesin dayı?
E, hala görmedin mi şeyi?
Abi düzeltemez ya.
Niye abi, niye görmedin? Niye gelmesin?
Yağmur geliyor, yağmur geliyor bak bereket geliyor,
Gelenleri görmedin mi? Yağmur geliyor.
Ya dayı
çabuk çabuk.
Abi şş.
Allah aşkına Türkiye tamam mı? Bak şunu unutmayın. Türkiye'deki ekonomi düzelme sürece, gider geri karşılama sürece bizim halkımız sürünmeye mahkum. Yaşlısı da, genci de, ihtiyarı da.
Ama yani vardı da bunu Cumhurbaşkanı mı yedi?
Bir dakika dayı. Bir dakika dayı, bir dakika, bir dakika.
Hayır, hayır. De, ya, dakikası
O, abi
Ya bir dakika dayıcığım,
yok.
şş, yeme, yeme, yeme,
bir dakika.
Evet, evet.
Bir dakika dayıcığım.
yeme, onu, onu söyleme, yanlış yaparsın.
Madem öyle bahsediyorsunuz ya, daha eskiye dönelim Osmanlı zamanına.
Evet.
Abi şş, bak ben gidiyorum, yağmur geliyor bak.
Dönelim, dönelim. Hava geliyor ama.
Dönelim.
Bak bundan iyisi de gelse de. Gördük işte daha ötesi.
Gelmez bundan iyisi.
Evet.
Böyle bir lider gelmez.
Ne diyorsun abi?
Gelmez böyle bir lider yani.
Harbiden gel.
Ha gelmez yani.
Dayı sana bir şey söyleyeceğim.
Adam mı yok memlekette?
Var idi da olanları görmedin mi?
He?
Geldi ki kim var idi?
Ya dayı bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Allah gecinden versin.
He, söyle.
Al, vefat etmiş olsa Cumhurbaşkanımız ne olacak bu ülkenin hali?
Evet. O, o illaki birisini koru, seçer yerine.
Abi yiğidimiz var, yiğit var, var, var.
Var, gelen gençler var.
He? O mu seçer, halk mı seçer?
Halk seçecek.
Halk seçer ama
Ee,
Halk, halk seçecek.
iyisini seçer.
o seçer dedin ya.
Hayır, halk geçecek ya.
Ya, ya yerine adam yok diyorsun madem.
He?
Ya dayı bir şey söyleyeceğim size.
Halk o yanda, o yanda, halk o yanda abi.
Neyse bitirelim, yağmur geldi.
Hava yağay şimdi.
Yağmur geldi, yağmur geldi.
Abi bak ciddi söylüyorum.
Yağmur geldi.
Bundan iyisi yok ha. Onu...
Yok yani böyle, böyle tut bana tut. Böyle bir lider yok.
Yok değil mi abi?
Yok.
Gelmez böyle bir lider.
Gelmez abi.
Gelmez.
Gelmez. Mümkün yok.
Gelmez.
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 Mümkün değil ya.
He?
Gelmez mümkün. Allahü Teala ona o zekiliği, o o şeyi vermiş yani.
Seçilmiş bir kul,
Abi.
Allahü Teala özel yaratmış onu yani.
seçilmiş bir kul mu yani?
Özel, özel, özel.
Özel.
Özel bir kul yani.
Ya dayı bir şey söyleyeceğim size.
Hı.
Bana söyleme, oraya anlat.
Bir dakika az bir şey anlatayım.
Oraya anlat. Bana anlatma.
Tamam.
Abi.
Ha.
Ecevit zamanında kriz oldu tamam mı?
Boş ver, Ecevit'in yok.
Bir dakika az bir dinler misin dayı?
Ya sen o anlat.
Ona da o, ona da ona da kasaya attılar.
Bir dakika.
Kasaya kasaya attılar.
Ya bir dakika dayıcığım, Ecevit zamanında kriz oldu değil mi? O geldi bu geldi.
Abi.
Madem öyle size bir örnek vereyim. Erbakan geldi on bir ayda otuz beş milyar kasaya para koydu.
He. Evet.
Ek bütçe yaptı. Türkiye'nin hali daha beterdi bak. Daha beterdi Türkiye'nin hali daha beterdi. Adam fabrika açtı, bir sürü şey açtı. Demek ki Erbakan gibi adam gelirse daha iyisi gelir.
Ben sana bak ben sana şunu söyleyeyim.
Dayı demeyin dayı.
Herkes, herkesin güzelliği var.
Yani bu adamın Allah peygamber değil ki yerine doldurma.
Arkadaşım ben sana elli dokuzda dedim geldim.
Doldururlar.
İstanbul nasıldı dedim. Bir dakika bak oradan bağla bak. İstanbul nasıl dedim?
Her yer topraktı.
Topraktı. Şimdi nasıl? Her taraf insan insan.
Yıl elli dokuz değil mi?
Her insan. Abi bu ekmek mi yeter, bunu aç mı yeter? Kurban oldum bak. Geçen birisi ekmek asıyordu. Dedim kardeşim. Dedi açlık çektin mi? İşte, işte dedim, köyde, köyde dedim affedersin düven sürdün mü? Çarık giydin mi? Abi ne diyorsun? Dedim ki bak bunun hesabını vereceksiniz yarın bugün.
Arkadaş üçü beşi yok. Böyle bir adam gelmez.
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 Emece kalemi de güzelmiş ha.
Gelmez. Böyle bir lider gelmiyor. Geldi mi ki gelenden beri?
Değil mi?
Cumhuriyet tarihinden kurulandan beri böyle bir adam geldi mi? Atatürk'ü saymıyorum. Atatürk, Atatürk Cumhuriyeti kurmuş. Saygım, saygımız var.
Eyvallah, eyvallah. Şöyle gel.
Ondan sonra böyle bir lider gelmedi.
Hmm.
Yani Allah bilir.
Bundan sonra gelir mi?
Belli olmaz, Allah bilir.
Allah bilir. Allah bilir. Allah bilir.
Yetişirse gelir.
Yani siz Sayın Cumhurbaşkanı'nı başarılı buluyorsunuz.
Allah ömrünü uzun etsin. Allah ömrünü uzun etsin de böyle gitsin, sağlıklı, sıhhatli yaşasın da devam etsin her şey ya.
Aynen doğru. Hacı abiyle beraber, beraberiz. Beraberiz abi aynı. Ben lafı oraya dedim.
Ya.
Peki ekonomik durumları nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi
Gel az, gel şöyle.
Ekonomik durumda her şey onun nesi, ekonominin nesi bozuk? Para.
Bozuk değil mi sence?
Git şuraya altın, kuyumculara giremiyorsun, altın alan bu para, para alanda sıra var, alamıyorsun.
ya ama işte bu da
Dövizciden şu şu arabaları görüyor musun?
Arabalar, e, lüks arabalar.
eski araba var.
Lokantalar dolu.
Gir, her taraf dolu yani.
Abi dolu.
Kafeler dolu.
Vallahi gezdim.
Her taraf dolu.
He.
Bak şuraya altmış liraya bir çay.
Vallahi dolu ya.
Oteller mesela Marmaris, Bodrum, Antalya,
Yer yok,
Her taraf
Alanya bütün
yer yok.
dolu, her taraf.
oteller dolu.
Abi yer yok
He.
Uçaklara yer yok, uçaklara.
ya.
Uçaklara yer yok.
Yer yok abi.
Ben Rize'ye, ben Rize'ye uçak
Ha.
Yer yok.
bileti alacağım yer yok.
Yer bulamıyorsun.
Yok.
Bulamıyorum.
Allah Allah.
Yok, para da çok yetmiyor.
Yani kısacası demek istediği dayının hani para yok diyen insanlar senin benim gibi hani tabiri caizse gariban insanlar abi.
Niye yetmiyor?
Herkeste para var bu ülkede. Para yok diyen insan bu ülkede yalan söyler abi. Bu ülkede para var abi.
Anlamadım ben senin ne demek istediğini ya.
Yani hani enflasyondan bahsediyoruz ya, kriz var diyoruz.
He. He.
İnsanlarda para yok. Hani para yok diye bir şey yok abi. Bu ülkede herkeste para var abi.
Herkes de mi var?
Var abi.
Bak herkes, herkes dediğin zaman
Şu ülkede sana bir şey söyleyeyim mi abi?
Çalışan yok.
herkes.
Gençler çalışmıyor.
Bak şu ülkede, şu ülkede ben gencim, ben şu an çalışmıyorum.
Gençler çalışmıyor abi.
Seyyar esnaflık yapıyorum.
Hı.
He, Allah'a şükür olsun ben ekmeğimi buluyorum. Hiç sıkıntı yok ama şu ülkede bir evin içinde iki tane araba varsa o insanda para vardır abi.
Hangi kanaldan izleyeceğiz bunları?
Kaç tane evde araba var öyle iki tane araba?
Abi
Senin evinde var mı?
Hı?
nasıl?
Senin evinde var mı Enes?
Benim evimde yok.
Ee,
Her
Tamam, ben de
sende
evde var
diyorum
para yok.
dedin.
ki senin benim gibi gariban insanlarda yok para.
Her evde var dedin ya.
Üç tane araba olan
Çoğu insanda var para.
İşte neyde var biliyor musun? Çalanların herkeste var. Bizim gibi gariban hakkı, hakkıyla çalışanların hiçbirisinde yok kardeşim. Hakkınla asgari ücretle çalışırsan, hayır.
Niye şimdi şu arabanın sahibi adam çalarak mı almış o arabayı?
Malına mal katarak almış, malına malına malını bir yerine beşe satarak kazanmış,
Şöyle gelir misin? Şöyle gel. Eyvallah sağ ol.
Izleyeceğiz.
almıştır.
Z dayı.
Z ne zaman?
Z dayı.
E, hafta içinde yayınlanır inşallah.
Anladın mı? Asgari ücretle çalışan
YouTube.
Böyle bir adam yok.
Eyvallah.
Biraz az.
Reis gibi adam yok.
Abi yok.
Reis gibi adam yok.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Kardeş bak ikinci bak yok diyoruz, yok abi
Ya, ya Rabbi şükür.
Yok.
yok yok.
Tamam abi bir şey demedik.
Yok. Ama gelebilir. Ama ne zaman gelir?
Ama şu an ciddi ekonomik sıkıntılar var.
Abi herkeste var,
En sevdiğim, en sevdiğim kişi
He?
herkeste var,
Rahip Brunson.
Nasıl herkeste var abi?
herkeste var ya. Herkeste var. Neden var?
Herkes nerede?
Niye genç iş beğenmiyor? Niye genç adam bak bir tane bir yerde bir reklam gördüm.
He?
Abi diyor şey asmış garson lazım. Abi adamlar çalışmıyor diyor, iş beğenmiyor, ben ne yapayım diyor ya.
Değil mi?
Abi şimdi hazır
Evet o da var abi.
Kim çalışmıyor abi?
hazır yiyen çok. Bak hazır yiyen.
Yok yok, kim çalışmıyor? Çalışmayan söyle bana.
Abi bir dakika. Abi ben sana otuz bak nerede bir yerde daha gördüm.
Kim çalışmıyor? Kim çalışmıyor?
Sen o bu çalışıyor da gençlerin hiçbirisi
Ya
Yok yok, kim çalışmıyor?
çalışmıyor.
ya çoğu iş bu beğenmiyor işi işi ben e ne, o kadar on iki onu asgari ücret alsın.
Kaç lira para veriyor? Kaç lira para veriyor? Ver, ver hadi. Ver yedi yüz elli dolar ver.
Yeter.
yedi yüz elli dolar ver.
Piya, piyasaya göre çalışacak. Piyasaya göre çalışacak.
yedi yüz elli dolar ver.
yüz lira gavur değil mi?
Niye çalışacak canım? Manyak mı ya?
Dolar niye vereyim ben sana ya?
Gel. Gel böyle gel.
Manyak mısın? Dolar, dolar niye?
Amca gel.
Dolar niye vereyim ben sana?
Niye o zaman söyle?
Dolar ne?
Amca böyle gel.
Gavur parası ben işim olmaz ben.
Ya sadaka parasına çalışsın diyor.
Türk parası ne?
Niye çalışsın genç ya?
Kardeşim azı bulamıyor, çoğulu bulamaz.
Aptal mı genç?
Azı bulamaz, çoğulu bulamaz.
Manyak mı, aptal mı genç?
O zaman çalışmasa ya bırak Allah.
Niye çalışacak?
E o, o zaman azsın.
Allah Allah.
O zaman ağla, o zaman ağlamayacaksın o zaman.
İyi o zaman senin gibi Romanya ondan sonra Romanya'daki dokuz euro, dokuz yüz euro olmuş.
Nasıl Romanya'sı ya? Romanya'sı. Şöyle baktım, şöyle bak, bak şöyle bak, şöyle bak.
dokuz euro. E baktın, baktın.
Ne bu?
Ne var?
Bu, bu ne bu?
Ne bu?
Gördün mü nüfusu? Bu nüfusu, bu nüfus beslemek kolay mı?
Ne var? Ne nüfus? Yarısını gel, yarısını gel Arap.
Kolay mı? Kolay mı?
Yarısı gel Arap.
Onu, bana onu söyle işte.
Arap, Arap gel şuraya bir de bakalım.
Onu söyle bana. Onu söyle bana.
Gel Çetinkaya gidelim gel.
Onu söyle. Ama ama kendi kendi bak.
Gel Çetin, hadi bir tane şurada bir yemek ye gel.
Ş, ş, onu, onu ben söyledim.
Hafız Mustafa'dan tatlı ye gel.
Onu ben söyledim.
Yok yok, Hafız Mustafa'dan tatlı ye gel. Hadi gel.
Onu söyledim. İşte bunu kendi düzelteceksin. Değil mi? Onu sen sen işte bunu sen düzelteceksin işte, ben değil.
Hadi Hafız Mustafa'dan yiyek hadi. Hadi gel bir kilo sen tatlı bir kilo ben tatlı yiyeyim. Hadi çıkar mı
Abi
Sen fazla sen,
cebinden para?
abinin şekeri var.
sen fazla yersin.
Şekeri var abi.
Ya hayır onu demiyorum ya.
Sen fazla yersin.
Şekeri var abi.
Hayır yiyemiyor işte cebinde.
Abi şekerim var, çarp var.
Cebinde parası yok ki yiyemiyor.
Şekeri olmayan ne yapacak?
Şeker abi.
Şekeri olmayan ne yapacak?
Emeklilerin hepsi ondan sonra şuralarda.
Değil mi?
Abi şekerin, eğer şekerin yoksa gidip yiyeceksin abi.
Abi şekeri olmayan ne yapacak?
He? Abi şekeri olmayan gidip yiyecek abi.
Nasıl yiyecek?
He?
Nasıl yiyecek?
Bayağı delikanlı adamsın bak, vücut orucun yani.
Abi ben çalışıyorum Allah ya, ben çalışıyorum.
Taşı sıksan suyunu çıkarırsın.
Abi ben çalışıyorum.
iPhone telefonu da takmışsın eline.
Ben bak bir dakika, telefon mu yiyoruz biz?
Yani. He?
Biz telefon mu yiyoruz?
Yani.
He? Telefon mu karın doyuruyor?
Evet.
Dört tane çocuk telefon mu doyuruyor?
Değil mi? Abi ben anladım.
He?
Hafız Mustafa da bu abi tatlı yiyemez. Yiyemeyiz.
Abi benim de şekerim var.
Belli bir gelirse.
Ben de diyorum ki şekeri olmayan ne yapacak?
He. O da yemeyecek. O da yiyip şeker, şeker e, hastası olmayacak.
Ya.
Yemeyin abi tatlı baklava yemeyin abi ya.
Abi bu, bu zamanda sana bir şey söyleyeyim mi? Artık herkes şeker hastası oldu.
Niye oldu?
İstemeyerek oldu.
Abi istemeyerek oldu.
İstemeyerek.
Evet. Kirayı nasıl geçireceksin? Yemek nasıl alacaksın? Ekmek nasıl alacak? Hani düşünceden şeker hastası oldu.
Düşünceden mi diyorsun?
İnsan düşündükçe de insan şeker hastası, her türlü bırak şeker, her türlü hastalık olur.
Evet. E bazı abiler çok memnun yani. Biz diyor çok şükürler olsun diyor.
Yok.
Abi,
Mesela bu arkadaş memnun yani hayatından yani. Bu
abi çok güzel.
Ben memnunum baba hayatımdan.
arkadaş memnun mesela. He? He?
Ben hayatımdan memnunum.
Ne iş yapıyorsun sen?
Ben esnaflık yapıyorum abi.
Ne ne e, alım satım mı yapıyorsun?
Evet abi.
Alım satım yapıyorsun.
İsportacılık yapıyorum.
Serbest yani. Vergi ödüyor musun?
Serbest abi. Yok ödemiyorum abi.
Ödemiyorsun. E, kira e, ödüyor musun?
Abi evimin kirası var, başka bir şey yok.
Yo yo iş yeri için kira ödüyor musun?
Yok iş yeri için ödemiyorum.
Ödemiyorsun. Eleman çalıştırıyor musun?
Yok abi, tek başınayım.
Oh mis gibi. Çok güzel.
Başkan nasıl diyor, tek başkan tek devlet, ben de öyle tekim abi.
Diyorsun ki Ben çözümü buldum.
Tek kazanıyorum, tek yiyorum abi.
Ben çözümü ben çözümü buldum diyorsun ya.
Öyle abi.
Ee,
Ama biz çocukluğumuzdan beri böyle alıştık baba artık bu işe yani.
eyvallah. Tamam.
Ne yapsın Enes?
Tamam senin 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 kişisel olarak durumun iyi.
Tamam işte insanlar da haklı konusunda. Konumunda insanlar da haklı. Bir şey dediğimiz yok. Ha benim kendi çapıma göre iyi.
Peki genele baktığımız zaman bu halkın asgari ücretle çalışan yüzde elli bir kesim var bu ülkede.
Tamam. Yetiştireme olanlar var. Şu an şu an şöyle bir şey söyleyeyim.
Yani iki tane çocuğu var yani. Bekar mısın, evli misin?
Ben bekarım abi.
Bekarsın. Abi sana her şey güllük gülistanlık ya.
Beş tane söz yaptım attım abi. Bak beş tane söz yaptım attım abi.
Niye attın abi ya?
Olmuyor, anlaşamıyoruz.
E anlaşamıyorsun.
Yamuk yapıyorlar baba.
Bak kendisi benim yeğenim. He.
İyi ki de anlaşamamışım diyeceksin yani.
İki aydan beri de aynı evde yaşıyoruz. Aynı, karşılıklı yatıyoruz.
Berabersiniz.
Aynı işi yapıyoruz, beraberiz abi.
Tamam.
Benim bir, bir, bir buçuk ay sonra düğünüm var.
Hı.
Şimdi gelsen bir buçuk ayda yüz elli bin lira kazan bakayım, kazanabilir misin? yüz elli bin lira ihtiyacım var.
Mümkün değil.
Mümkün değil. Alacaklarım yüz elli bin lira. Başka ülkede çalışsan iki ayda evini de yaparsın, düğünü de yaparsın ha.
Ya bundan beş on yıl önce zaten yapılıyordu yine.
Heh.
Yapılıyordu. Şimdi beyaz eşya setini düşsen kaç para yani?
Ya bırak, akrabaların, akrabaların ufak ufak yardım ediyordu sana, diyordu ki git yap oğlum şu düğünü. Şimdi akraba yok.
Şimdi artık gelip çeyrek dahi takmayacaklar.
Gramı takamıyorlar.
Ne?
Gramı.
Gram takmayın, yüz lira yüz lira takıyorlar abi düğünlerde artık.
yüz lira para takıyorlar abi düğünlerde.
Eee gördün mü? E niye her şey iyi diyorsun biraz önce burada her şey e, her şey iyi diyorsun ama.
Ben artı müzisyenlik de, müzisyenlik de yapıyorum.
He?
Abi yönetecek adam göstersin.
Geçinemeyen. He?
Hayır bak şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Yönetecek adam göstersinler, ona verelim abi.
Adam yönetmeye bir şey demiyor ki, yönetime bir şey demiyor.
E bir deneseydik olmaz mıydı mesela?
Ben Kılıçdaroğlu'nda denemem abi.
He?
İmamoğlu olsaydı denerdik.
Hayır niye? He? He?
Sonuna kadar.
İmamoğlu, bak ben AK Partiliyim.
He?
Mansur Yavaş olsaydı.
İmamoğlu ya da Mansur Yavaş olsaydı ben oyumu C H P'ye atardım abi.
Niye abi adam o kadar partiyi bir araya getirdi? Programları da ortaya koydu. Ben dedi emekliye dedi on beş bin lira vereceğim dedi. E, depremzedelere evi bedava vereceğim dedi. Halk bunu kabul etmedi abi.
Enflasyonu nasıl yapacaktı? Nasıl yapacaktı enflasyonu?
Veremez miydi? He? Ya ama o da uzmanları bir sürü insanlar ayarladı.
Nasıl yapacak?
Amerika'dan getirdiği uzmanlarla mı sence?
E.
En büyük düşmanımız.
Ya bir kere Babacan denilen bir o ekibin içindeydi. iki bin iki yılından sonra Babacan bu memlekette Ekonomi Bakanlığı yaptı. Hepiniz güvendiniz, alkışladınız. Ekonomiyi de stabil tuttu. Ne dolar yükseldi, ne enflasyon yükseldi.
Orası öyle. Alkışlayan sizsiniz, küfreden sizsiniz.
Başarılı bir adam bu ekibin içindeydi.
Mehmet Şimşek'i tekrar başa getiren yine sizsiniz. Biz anlamıyoruz sizi. Siz ne yapıyorsunuz yani? Siz ne diyorsunuz?
Mesela Mehmet Şimşek bundan üç dört yıl önce hırsız Halk Bankası'nı, Ziraat Bankası'nı dolandırdı.
E şimdi alkışlıyorsunuz.
Dedi Sayın Cumhurbaşkanı, nasıl oluyor bu iş?
Her şeyi alkışlıyorsunuz. Biz sizi anlamıyoruz yani.
He? He?
Biz sizi çözemiyoruz.
Abi bak ben de söylüyorum.
Abi madem devletin bankasını soyan bir insanı nasıl kasanın başına koyuyorsun yani?
Anlatamadım galiba.
Ya bir hem geliyor gidiyor alkış.
Abi içeriden var, yok değil ki.
Ha ben demiyorum soy... Abi ben demiyorum ki soy...
Acaba?
ben ben demedim bak.
Hayır.
Sayın Cumhurbaşkanı söyledi yani.
Ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Pandemi zamanı bir ülkeler pandemi paketi açıkladı değil mi?
He. Evet.
Herkesin, her ülkenin, yani başta olan ülkelerin pandemi paketleri açıklandı. İşte ne bileyim Amerika'nın bilmem kaç milyar katril dolar işte. Rusya'nın şu kadar, Fransa'nın şu kadar. Türkiye'nin bir pandemi paketi açıklandı. Adamlar, ülkeler bizde dalga geçti. Niye?
Neden?
Para yok.
Çok komik bir para çıktı onların yanındaki bizim paramız yani.
Ya her şey iyi dedin biraz önce.
on iki nokta yedi milyon dolar.
E, biraz önce değil.
Adamların kat trilyon doları.
E, tamam da biraz önce iyi dedin abi.
Tamam yapılmıyor değil abi. Bu para gidiyor yani. Değirmenin suyu bir yerden geliyor, bir yerden götürüyorlar. Yapıyorlar, yapmıyorlar değil.
Benim durumum iyi, tuzum kuru diyor. Kime ne olursa olsun diyor bu arkadaş.
Benim de demek istediğim ne biliyor musunuz abi?
Sen kendini düşünüyorsun.
Yok kendinden ziyade şu an insanlar haklı, on iki bin lira maaş alıyor. Aylık kiralar olmuş sekiz on bin lira. İnsan nasıl geçinsin? Bunun elektriği var, suyu var, çoluğu çocuğu olan insanlar nasıl geçinsin?
Daha çok olsun, daha çok olsun.
Ama
Bak şimdi
Kendisi biliyor ya.
Daha çok olsun. Oh,
nasıl geçinsin?
Vallahi kendisi biliyor.
Ben bunu söylüyorum abi.
oh.
İnkar etmiyorum.
Süleyman Soylu gibi oh, oh.
Ama C H P'nin başında Kılıçdaroğlu olduğu sürece de C H P bu ülkeyi yönetemez abi.
Aynı Süleyman Soylu'nun ohunu daha çok zamlar olsun.
Dürüstlük, dürüstlük bu ülkede,
Başa geçemez.
Kılıçdaroğlu olduğu sürece yönetemez abi.
dürüstlük, dürüstlük bu ülkede para etmiyor.
Bak Erdoğan
Etmiyor abi.
Etmiyor abi.
kalsın, daha beter zamlar olsun.
Dürüstlük para etmiyor.
Halk layık olduğu gibi yaşasın.
Abi getirsinler o zaman, çıkarsınlar
Biz bunu istiyoruz yani.
Hı?
başkasını.
Hı?
Neden İmamoğlu'nun önünü kesti? Ekrem bak ters köşe yaptılar İmamoğlu'na, şut, şutladılar İmamoğlu. Nerede İmamoğlu?
Yani İmamoğlu veya Mansur Yavaş olsaydı sizce kazanır mıydı muhalefet?
Niye ters köşe düştüler? Abi çekişirdi.
Hı?